Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynuyorum. Yanımda Emo Rıdvan var. Selam. Sağ sağ.
Selam.
Merhabalar.
As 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 as.
Arkadaşlar re- reklamla videoyu başlattım.
Kanka Rıdvan bu arada sesin acayip az geliyor.
Benim kanalıma da abone olabilirsiniz. Kanalın adı Kendi Emo.
Şu an sesim iyi mi?
Oraya sansür koyma, anana küfrederim.
Öyle bir şey yaparsan
<laughs> Sansürleme.
videoda ben de seni <laughs>
Şu an sesim iyi geliyor mu?
Orayı sansürleme. Orayı sansürleme bak, montajı biliyorsan, tamam mı?
montajı biliyorum tabii ki de. Edit programı var bende.
Tamam ama sakın
O zaman anında
Tamam
sakın bak.
sansürle.
tamam tamam.
Anında sansürle.
Sansürlersen bakacağım o video. <laughs> Vallahi bak. O videoyu
Tamam kanka sansürlemiyorum.
Adam sıktı bana.
sildirtirim sana.
Rıdvan mükemmel ölüş.
Hayırlı olsun, öldüm ben.
Aga be, Rıdvan abimiz öldü.
Lan silahım yok ya.
İsmail yak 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 yak.
Silahım yok. Silahım yok.
Götüne sokma mikrofonu, videoda çocuk.
Kanka, kanka, kanka. Ne diyeceğimi biliyorsun.
E, e benim de suçum var.
Tamam tamam. Tamam.
Götüne sokuyor mikrofonu.
Kanka küfür etme. No küfür.
Tamam tamam. Adam! Lan! Abi yardım.
Aga.
Abi bokunu yiyeyim yardım.
Naruto.
Kanka.
Naruto.
Eymen yardım Eymen.
Efendim ne oldu?
Eymen şıkırık adam. Eymen iki kişi. Elo. E Eymen çıkacağım Eymen.
Eymen diye ben Emo diye birisini tanımıyorum, o yüzden yardıma gelmem.
La gelsene iki kişi mal mısın?
Çok komiksin.
Arkandayım.
Çok komiksin kardeşim.
O biri de biri de elim bozuldu.
Helal helal, ben giriyorum direkt.
Gir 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 gir. Şurada ibne. Ananı yanlış yere attım. <laughs> Ne yapıyor?
Kanka ne yapıyorsun?
Ne yapıyor?
Usuracağım.
Rıdvan.
Ne bileyim ya.
Bu Fırat Borucu Rıdvan ne yapıyorsun?
Ya Rıdvan yapma yapma yapma.
La yapma çocuk. Çocuk videoda Rıdvan.
Tamam tamam.
Ya bu çocuk cidden mal. Yapma diyorsak yapma bir şeyi.
Rıdvan yemin ederim sustururum ha videoda.
Annen. Aa! Ölüyor.
Geber. Geber.
Yardım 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 öldüm.
Geber.
Siksen adam bana sıkıyor. Haydin Allah.
Allah!
<laughs> Aa, sağa gitti sağa gitti. yirmi sekiz yirmi sekiz ananı siktim onun. Yürü.
Ya kanka!
<laughs> Tamam sus.
Bu arada harbiden şakasına demiyorum ha. Bu videoyu izleyenler var.
Rıdvan yapma Rıdvan. Tamam Rıdvan yapma. Ananı adam. Taretti. Kaç kaç kaç.
Direkt adam dibinde.
Ah. Canıma bak canıma canım. C, c, c. Bakın canımı gör.
Lan başlatma
Öldün.
Ben kaçıyorum.
ya. Öl işte ya. Öl. Öldürdün de kanka ben de bayıldım Emo.
Dur bekle, can basıyorum.
O, o da öldü.
Tek kişi değil mi? Tek kişi değil mi?
Mükemmel.
Tek kişi değil mi? Alo.
Adam taretti. Evet, evet tek kişi.
yetmiş kişi, yetmiş kişi.
Kanka adam tek kişi.
Allah'ım ya.
Tamam mat.
Arkadaşını kaldırıyor. Arkadaşını kaldırıyor bas.
Hani?
Baydım orada.
E bir daha mı vardı?
Naruto'nun kartına git. Naruto'nun kartına git. Naruto'nun kartının oralarda adam var.
Den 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 den. Kanka kaldırmasana Rıdvan'ı.
Kaldıracağım. İki kişi daha iyi gideriz.
Oğlum Rıdvan bir hasar veriyor sadece adamlara.
Ama silahım yok.
E o da bir şeydir. Belki adam bir can kalır.
Kanka dik- pompalı al eline, pompalı.
Şurada adam, şurada adam.
Anneni dettiri.
Helal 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 helal.
on dokuz vurdum, on dokuz vurdum.
Kartımı al, kartımı al, seri kartımı al.
Oha! Bayağı vurdum.
Adam hala tarete taretine taretine.
Ama ben öleceğim.
Adamın taretine
Ben
Taret orospu
koş.
öleceğim.
çocuk.
Taretine koş adamın.
Ben kaçıyorum. Ha ben seni kaldıracağım. Rıdvan gösterme. Rıdvan gösterme. Rıdvan gösterme kaldır.
<laughs>
Bana ne kaldırmıyorum. Bana ne umurumda bile değil.
Ya salak mısın sen?
Götümü desinler kaldırmıyorum.
Salak mısın sen?
Kanka.
Bana ne?
Kanka çabuk kaldır artık.
Lan adama milyon tane vurdum.
Gel yanıma, gel yanıma öyle kaldıracağım.
Kanka beni kaldır önce.
<laughs> Sen git Eymen'i kaldır.
Geliyor mu adam? Sen bak Rıdvan.
Gelmiyor. Taret'le oynuyor.
<laughs> Rıdvan seni kaldırayım. Gel.
Klip by
Ya
Şunun arkasına
Emo.
Eymen'i kaldır.
geç. Gel. La gelsene. Heh, sal.
Çok bayfendi bir arkadaşımız Emo.
<laughs> Yaz.
<laughs>
Silah verin bana ya.
Al.
Kesinlikle hayatında hiç küfür kullanmamıştır Emo.
Al yarrak. Al attım.
Kanka!
Al.
Ananı!
Ad Adamı arkası arkalayacağım. Siz öyle oyalayın adamı arkalayacağım. Gördüm. Tamam arkalamaya gidiyorum. Dead. Hayır hayır tepeden sıktım. Aa adam geldi. Abi ne oluyor ya? Kanka sen yayın falan mı açtın yanlışlıkla?
Adam nerede?
Yo.
Sülale geliyor buraya. Karşıda adam var.
Şu an oyunum öyle bug'lı ki.
Yardım lazım.
Kanka bir medkit basayım kanka.
Lan bana mermi verin.
Bir beş dakika dur ya.
Bana da lazım medkit kanka.
Kanka gel yanıma. Al sen şu medkit'i Rıdvan.
Aa medkit.
Şu miniyi de al. Sen bas onları, yumul onlara.
Lan yanlışlıkla bir şey attım.
I believe I can touch the sky.
Hadi bakalım.
Oh yeah. Kanka çabuk arabaya binip alana gitmemiz lazım.
Abo alana bak, bir de sis de var, tamam.
Nane, limon kabuğu.
Agalar beni mi bekleseydiniz be?
Bu arada serverlarda sıkıntı var. Kanka onu söyle.
Annem bana gittiğimi söyledi. Ne yapayım?
otuz dört paket los, otuz dört paket los.
Gelin şunlarla gidelim bak, hayalet şeyleri var, gelin.
Kanka arabaya bin, arabaya Emo.
Hayır ben hayaletlerle gideceğim.
Ben bindim arabaya.
Tamam.
Siz siz arabayla gidin.
Tamam hadi görüşürüz be kankacığım.
İtsene benim arkadan busla.
Hayır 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 uğraşamam. Alan geldi.
İyi. Tamam ben alandan daha hızlıyım. <laughs> Ben alandan daha hızlıyım.
Azizlik en iyisi.
Ah! Rıdvan bas onu Rıdvan. Rıdvan yanına bas. Bas bas buraya bas buraya bas. Lan Rıdvan ne
Muzu deli
Ben basamam.
yapıyorsun?
Alan var.
Rıdvan beni al.
botlu
Rıdvan beni al konuşmam.
Lan alan var.
Lan bağırma
Rıdvan!
Orada araba var.
bağırma.
Arkandayım. Rıdvan arkandayım. Rıdvan at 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 Rıdvan. At seri at seri at. Seri at. Konuşmuyorum ben Rıdvan'la.
Lan arkanda araba vardı.
At abi Rıdvan'ı.
Gittin almadın onu.
Ben çıkıyorum ben çıkıyorum ben çıkıyorum ben çıkıyorum.
Lan al.
Ben.
Kanka dur bir dakika ya.
Gel.
Rıdvan gelsene. Tamam bas o hediyeyi bas o hediyeyi.
Nak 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 abi bir susun.
Hediyeyi bas. Alo alo sorunlu Rıdvan sorunlu.
Çık lan. Hediyeyi sen buzlarsın.
Bassana hediyeyi. İyi hadi.
Beyler bir susun da oyununuzu oynayın ya.
Atmıyorum lan hediyeyi.
Allah aşkına iki kişi öldürdüm.
Tamam iyi atma. Ha adamın onun adamda mor pump var.
Evet.
Oo.
Koş koş koş.
Ama benim sıcı.
Ya. Ya hadi Rıdvan.
Pump da olur. Bana normal pump da olur.
Rıdvan hadi sene.
Eyvallah. Basmayacağım oğlum.
İyi hadi basma bokum ya.
Lan pump'ımı çalmışlar. Mavi pump.
Dızcılık en iyisi. Sen de bir dızcı ol bir aramıza kat.
Ben arabaya binip gidiyorum.
Ne yapayım?
Hadi görüşürüz.
Adam şurada.
<clears throat> Hadi Rıdvan bas, onun içinden sarı spas çıkıyor bazen şansa. En kötü sarı skar çıkar.
Biliyorum.
Adamda vol şeyim var. Wolverine'in şeyi var.
Aa adam at. Aa dal dal. Dal dal.
Kaçıyorlar kaçıyorlar. Gelin gelin.
Kurt var arkanda.
Onu bas senin silahın yok Rıdvan. Onu bas senin silahın yok.
Ya bırakın abi hızlamayacak. Hadi basıyorsan bas oğlum ya.
Ha varmış. Adamda karneci şey mi var?
Oğlum bu buzlar.
Adamın karneci şeyi mi var?
Evet evet evet. Şuradalar üç kişiler.
Rıdvan gelmiyor valla, ben de gelmiyorum o zaman. Umurumda bile değil.
Ben yemek yiyorum.
Kanka seriye gelin.
yirmi iki yedi.
Üç kişiyle fight atıyor.
Bana ne? Rıdvan gelmiyor. Bana ne? Rıdvan gelmiyor. Adamda Carnage var.
Lan mermim yok, mermim yok. Alo.
yirmi beş yirmi beş bunlarda da Venom var. Bunlar hem Venom hem Carnage. Sık sık sık. Tarıyorum adam annen. Oo! Rıdvan bassana öleceğiz.
Lan mermim yok.
Lan mal mısın? Hediyeyi bas öleceğiz. Vallahi çıkacağım bak.
Abi adam beni çekiyor ya. Sizin tartıştığınız şeye bak.
Ya al işte.
Oh, nak nak nak. Wolverine'in seksen olan adamı öldürdüm.
Helal helal finish up finish up. Rush rush rush. Finish up.
Ya.
Oh, adamların silahları karnesi var ya.
Finish up.
Ben
Allah senin yardım.
Dead.
Kanka Rıdvan'a sıkıyor. Rıdvan'a sıkıyor minigunla. Rıdvan ne yapıyor? Abi arkanda arkanda Emo arkanda.
Öldüm.
Emo arkanda.
Mermim yok.
Abi gold, gold spası var. Gold spası var, dikkat et. Helal.
Hoş crack.
Aldı kanka. Bot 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 bot. Helal.
Dead.
Gel bana. Çabuk koş koş koş.
Onunu bunlar ne?
Tamam kanka koş.
Tamam gel. Naruto öldük Naruto. Hayırlı olsun. Ben Rıdvan'ı kaldırma. Rıdvan'ı kaldırma, direkt loot yapıp gidelim. Alanı köpek gibi vuruyor. Hemen loot'unu yap. Adamda Venom da var hadi. Hemen. Hemen seri. Seri hiç bekleme.
Lan!
Almıyorum seni. Adamda Venom var. Sen ona git, ben geliyorum.
Kanka aldım Venom'u aldım Venom'u kaçıyorum.
Tamam geliyorum ben, sakin. Rıdvan.
Abi öküz gibi kurt sürüsü var burada ya. <laughs>
Kartını aldım hadi gidin.
Ben Rıdvan'ı susturdum bu arada. Direkt susturdum.
<laughs> Sustur.
Hiçbir şey yapamadım abi.
Sustur. Mikrofona tecavüz ediyor.
<laughs> Mikrofonu
Yasak mikrofona tecavüz etmek.
yaptığın çok ayıp be Rıdvan. Rıdvan.
Çıktı lan.
Neden?
Oyundan çıktı Rıdvan.
Neden oğlum?
Ne bileyim, çıkıyorum ben dedi. İşi varmış.
Ha, okey.
Ya köpek sürüsü var burada. Sana sıkıyor biri.
Kanka adam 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 adamlar adamlar.
Gördüm, geldim geldim geldim.
Arka arka arka.
Ananın ananıyım ananıyım, arka geldi. Sana met atacağım, içeri git, sana met atacağım.
Kanka var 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 bende. Metin var.
Arka met atacağım. İçeri girelim, yürü. One H P'yim, içeri girelim.
Adamlar geldi. Kır çabuk.
<laughs> Kırılmıyor. Can bas, can bas. Kanka mal mısın? Bana neden getiriyorsun adamları?
Yedi. Abi naneyi yedik nani.
Yardım. One H P. Dead, yardım.
Geldim. Çık çık ben çıkıyorum.
Mi, mini bana sal. Silaha bak.
Al sen.
Koru beni, ben can basıyorum. Sen adamı araç at. Mini atacağım birazdan. Gel yanıma, mini atayım. Tamam.
Ha burada adam.
Tamam aç. Lan duvarı neden salıyorsun?
Yedi yüz yirmi yüz yüz yirmi yedi.
Gelme yanıma dur be, ben adam alacağım. Saklan, boksa gir, saklan.
Kanka canıma bakar mısın? Medkit basıyorum.
Gel sana medkit atacağım. Ay sana mini atacağım.
Dur var benim de medkit abi. Aynı şeyi söyleyip durma.
Sana mini atacağım tamam. Alın. Bas bunları seri.
Pompalıyı alma kanka. Zaten sende daha iyisi var.
Aa Rıdvan çıkmamış. Rıdvan maçtan çıkmış.
Ha.
Ben oyundan çıktı zannediyorum.
Kaç kaç kanka.
Ananı sikeyim. Kurt kürüsü.
<laughs> Kurt kürüsü.
Kurt kürüsü ne ya?
Kürüsü aynen kanka.
<laughs> Kanka yürü uçalım, yürü uçalım, yürü uçalım.
A bir Türkçe. A bir Türkçe.
Anlatım da bitti ya.
Geliyorum kanka arkanda.
Üç kişi var. Ananı üç kişi var. Oraya gitme. Bana gel. Üç kişi var, oraya gidersin. Ya Rıdvan mal mısın ya? Sokma şu mikrofonu.
Ben susturdum oğlum onu.
Oha burada bile. Oha Rıdvan oha.
<laughs> Lütfen mikrofonu tecavüz style'a.
Bir götüne sokmadığı kaldı. Adam mal, adam bot, adam bot, adam bota benziyor. Dur bekle, ben bunu alırım.
Hey sucu. Helal.
Oha! Lan mikrofon öpüşüyor. Sevişiyor mikrofonla lan. Bir de gülüyor mal ya.
Dur. Şey kanka yeni bir kanal açıyorum. Rıdvan, Rıdvan'ın şey nedir onun adı?
Kanka bir ses, sakın sakın sesini açma.
Mikrofonla imtihanı, imtihanı. Mikrofonla imtihanı.
Sakın sesini açma yoksa sağır olursun.
<laughs>
Sakın sakın ses açma. Duyuyoruz.
Gel la Kezban'ım. Harmanı baba nerede?
Rıdvan sokma kanka, gerek yok.
Çarşafım.
Tamam sakin.
Kanka adam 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 adam.
Ya ben ben de susturuyorum. Susturdum ben de.
White white white.
on dokuz helal.
Öldü.
Mini atacağım sana yoksa. Ver ver ver. Orada var o.
Tamam.
Minilerini bas, minilerini bas. Ben miniyi almıyorum. Evet, hadi bir win lan.
Kanka medkit'i alma, ben basacağım.
Al al tamam tamam.
Kanka bir tane daha mini versene bana.
Al al.
Bak şu medkit'i hemen basayım. Dur şu an bayağı iyi durumumuz ha.
Oo bak buradan adam gördüm. Keşke sniper'ım olsaydı, şuradalar. Bak hepsi orada. Üç triolar.
Tamam kanka hiç sıkma, hiç sıkma birbirine.
Bunlar orada saklanıyor. Babama tipe bak. Sniper'ım var mı? Tam sniper'lıklar ya.
Yok. Yok.
Şuna bir baksana yanımda. Hiç sıkma baba. Baba. <laughs> Tam sniper'lık.
Abi armut gibi duruyor şurada.
Sıkma sıkma sıkma. Aynen sıkma. Sniper'ımız yok.
Ya sıkma diyorum kanka, Türkçe konuş.
yirmi iki falan filan yedi kanka.
Gitmeyelim bence. Alan zaten.
Aynen. Alan bizi oğlum.
Gel sağdan takip et beni.
Kanka white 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 adam white.
Takip et beni, fulleneceğiz. Takip et beni, fulleneceğiz. Takip et beni, fulleneceğiz. Takip et, tanker var.
Tamam tamam tamam.
Tankeri kıralım. Sana sıkıyorlar. Tamam işte sık.
Tutturabilseler.
Ba ba sıkmasaydın.
Bana sıkmıyorlar bu arada.
Sıkmasaydın işte, gel.
Hı. Kanka adamlar gold white bıraktım bir de.
Tamam. Saklan.
Kanka saklamaya gerek yok.
Geliyorlar.
Full tara abi şuradalar.
Çalıya kurulacağım. Çalıda pusacağım. Hiç hareket etme. Çalıya gel, hiç hareket etme. C T R L silah da değiştirme. Elinde sadece pump bulunsun. Tamam mı? Gel. Sıkma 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 sakın.
Tamam ben sıkmıyorum ki. Naklandı adam bu arada.
C T R L. Tam C T R L. Tam burada bekliyorum. Adamlar gelene kadar hiç hareket et. Etme etme etme. Sakın. Dibimiz şuraya gelseler bile vurmayacağım.
Tamam.
Tam bir dibimize girecekler.
Adam canlandırıldı ya.
Sıkacağız.
Hala beş kişi var.
Dur dur. Şşş, sıkma sıkma. Sıkma. Tam, tam sıkmalıklar ama sıkma.
Evet abi çok armut gibi durmuyorlar.
Bak şu dilimin attığında bak. Şu, bana bir baksana.
Heh.
Ba- benim karaktere bir bak. Bak şu dilimin hatırını sıkma.
<laughs> O ne abi?
Dur. Tamam gel gel gel.
Kıpırdaşmayacağım.
Alan bizde, alan bizde, anlarız. Şuraya kurulacağız. Adamda Chug Splash var. Fondip topu. Buraya kurulduk mu tamamdır. Gel. Oğlum sanki arenayız. Bunlar nasıl oyuncular ya?
He. Bir de şey Rıdvan'ın seviyesindeler abi. Lan lan abi oyunuma deli gibi ping giriyor bu.
Gel yanıma, buraya kurulalım gel. Buraya kurulmazsak olmaz.
Erkekliğin olayı bu çünkü. Buraya kurulmak erkekliktir. Kanka adam bana bakıyor.
Snipe yeme, aman aman aman. Çok gösterme, snipe yersin. Sonra hiç uğraşamayız.
Kanka bırak mı şunları?
Yo. Çekeceğim. Ananı o, e, kanka sen bizi çektin abi. Altımızı kırıyorlar. Gel gel gel. Gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma. Bomba yağıyor. Ananı sikeyim, bomba geldi. Aşağı in, lova in. Takip et beni. Beni takip et.
Tamam. Abi yerimizi biliyorlar bu arada.
Of of çok kötü tarıyorlar. Kaç kaç kaç. Takip et beni, takip et beni. Takip et beni. Aynı anda Venom kullanacağız. üç dediğimde şuraya. Şuraya. bir, iki, üç.
Çektim. Canı az, canı az. White, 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 white. Ama white'ın bir sorun var.
Dead dead dead.
Naklandı Ben de abi.
yüz.
Helal.
Dead.
Helal. Aldım win. Alırsam win.
kırk üç.
Alırsam win. Abi hadi be. Kanka Venom'u kullan bence. Helal.
Şıkrek.
Abi.
Ah!
Hadi.
Ah!
Abi. Abi.
İşte bu. İşte bu.
Azmin zaferi be. Kral abi.
İşte bu be.
Abi oynuyor.
Tamam videoyu bitir. Tamam kanka videoyu bitir.
Arkadaşlar bunun şerefine bu videoya yirmi like gelirse arkadaşlar
onla on kill, on kill, on killim var, on killim var.
güzel. Benim kaç kilim vardı hatırlamıyorum ama arkadaşlar bu video ne olur on beş like gelsin arkadaşlar. Win aldık. Hatta yirmi like gelsin.
Rıdvan'a bir sesini açalım dur. on beş kill'le win.
Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.